Merhabalar, Serdar Kökgör ben. Bu örneğimizde size AutoDrill'de gelen formülizasyon örneklerimizden bahsedeceğim. Örnek olarak bir tane prosedürümüz AutoDrill seçiyoruz. Part Surface'te daha önce tanımlamış olduğumuz deliklerden sete attığımız D on dört setini seçiyoruz. Ve OK'leyip çıktık. Daha sonra Grup Manager kısmından gruplarımızı oluşturuyoruz. Hemen ardından AutoFit kısmına daha önce oluşturmuş olduğumuz sekuensi işaretleyip okeyliyoruz. Kaç tane grup olduğunu ve bu grupları, e, nasıl ayıracağını söylüyor bize program. Okeyliyoruz bunu da. Gruplarımızı ayrı ayrı bir şekilde oluşturdu. Daha sonra ilk grubumuzun, e, edit etmek için içerisine giriyoruz. Burada formülizasyonumuzu oluşturuyoruz ya da daha önceden oluşturulmuş olan formüllerimizi kullanabiliriz. Ee, burada sequence kısmına oluşturmuş olduğumuz bütün formülleri kaydedebiliriz. Burada farklı çaplardaki, ölçülerdeki, e, formüllerimizi de, e, tek bir sekans altında toplayabilir. Buna göre işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Daha sonra diğer grubumu işaretledim. Birden farklı grubu, e, Cimatron E on ikide gelen özelliği, formülizasyon özelliğimizle tek bir sekans altında toplayıp işlemlerimizi tek bir operasyonla gerçekleştirebiliyoruz. Bu işlemimi de OK dedim. Oluşturmuş olduğum formülizasyonda belli çaplar arasındaki işlemleri tek seferde takım yoluyla oluştur. Belli çap altındaki işlemleri ise, e, direkt matkapla ya da, e, tek bir giriş çıkış operasyonuyla gerçekleştir anlamında bir formülizasyon oluşturmuştum. Takım yolunu hesaplatıyorum. Bakın takım yolu gerçekleşti. Dikkat ederseniz tek bir sekans altında birden farklı çapta olan parçalarımı, e, dikkat ederseniz yirmi dört milimetre çapı, diğerinde çapı şöyle hemen ölçelim, on dokuz milimetre. İki farklı çaptaki işlemi tek bir sekansle gerçekleştirmiş oldum. Hatta bir tanesinde paket spiral işledi, diğerinde de spot drill mantığında çalışma operasyonunu gerçekleştirdi.